Hepinize merhabalar arkadaşlar. İlk videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz 3 tane kanal açtık. Biri kız arkadaşımın kanalı, ikincisi de köpeğimizin kanalı, üçüncüsü de benim kanalım. Bu ilk videom benim. Videolar biliyorsunuz uzun sürede geliyor biraz bazıları. İlk videom benim maç videom olacak. Hemen maça girelim. Zaten ben maçtaydım da maça girmeyi unutmuşum. Girelim. Evet gençler. Burada bir maç için buradayız. Şimdi burayı eşitlememiz gerekiyor. Sıfır yapmamız gerekiyor. Sizden önce oynayan kişiler oynadı burada. Ben hakemcilik yapacağım. Öncelikle ben hakeminizim. Benim adım Mehmet. Mehmet hakeminiz. Şimdi maçta gördüğünüz gibi kuralları biliyorsunuzdur büyük ihtimal. Maçı kazanan kişiye, yani en çok uğraşan kişiye de kupa ödülü var. Bakalım kim kazanacak. O zaman uzatmadan geçelim. 3, 2, 1, başlasın. Bu arada şunu söylemeyi unuttum. Biz elle kullanıyoruz arkadaşlar. Çünkü Toca Boca bunlar getirmedi. İnşallah getirecek. Neyse. 3, 2, 1, başla. Kanka koş. Şimdi gelin laciverti. Koş. Yedin laciverti şimdi. He, atabiliyorsan at. Ha, tutarım işte. Ver bakayım. Olmaz. Ver bakalım şunu. Kanka atalım. Hayır. Şu an maç çok iyi gidiyor. Gol atan bir kişi bile yok. Ve hemen gol attılar. Atamadılar. Atamıyorlar. Ya hadi kanka atana kadar sen gelecek onlar. Kanka al şu topu. Yeter la. Ve böylelikle mavi takım 1 oldu. Neyse bir şey olmaz. Başla.
Evet, gol attık. Aa, hakem. Hakem gelir misiniz be? Buyurun. Onlar kendi kalelerine attılar az önce. Allah Allah, ben öyle bir şey görmedim. Evet. Onlar kendi kalelerine attı. Bir de puan alıyorlar. Evet, hilelerinden dolayı size bir puan daha. Ya ama kanka, kim gol attı? Sen attın. Yalancı. Sen de bir daha maç kulübüne girmeyeceğim. Gel kanka. Tamam tamam, yanlış anlaşılma olmuş. Çıkın, ayrılın. Sen de görüşeceğiz oğlum maç bitince. Göreceksin sen. Şimdi iyi kaybet. Neyse. Evet, bir daha. Yedin naneyi. Öyle kolay kolay mı atabilirsin? Hadi bakalım. Koş kanka, at. 5'te biter. Tamam. Evet, siz de gol attınız çünkü bu kaleye girmiyor. Kendi kalenize attınız. Bir puan siliyorum.
5 olduk. Öf ya, yine biz kaybettik. Toplanın toplanın. Evet. Duruma baktığınızda gördüğünüz gibi kırmızı takım 5 puanla, yani 5 sayıdan, yani 5 hamleden, yani ne desem işte, mavi takım ise 2'de ve galibin kazananı kırmızı takım ama en çok yorulan, en çok takımını kazandırmayı, takımını kazandırmak isteyen, en çok hamle falan yapan ve kupayı getiriyorum. Ve evet, gelin bakalım. Evet. Kazanan King. Ama sen de arkadaşına yardım ettiğin için sana da bir madalya getirdim. Ama kupayı kazanan kişi de King. Evet, yaşasın. İşte bu. İşte bu. Ama sizden birisi de kazandı. Kimmiş? Tabii ki de sen. Üçüncü kişiye madalya vermiyoruz. Şimdi hemen şey ayarlamaya gidelim. Evet. Gelin bakalım. Kankalar çok iyi oynadık biz ya. Hakikaten. Evet. İlk önce ben çıkıyorum. Onun yanına ben çıkıyorum. Çıkamadım. Neyse, ben de şöyle yazacağım. Onun yanına da sen çıkıyorsun. Evet. Şimdi hepiniz mutlu musunuz? Ama en çok King mutlu tabii ki de, altın madalyayı ve kupasını o kaptı. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Seviyorum, öptüm. Bay bay.